Herkese merhaba. Bu ödülü almama sebep olan özelliklerim her neyse hepsini babam ve rahmetli annemden aldığım, bana aktardıkları genler ve aile terbiyeme borçluyum.
Yalnız benden çay istiyor ya.
Evet. Bir birey olarak kendimi hatırladığım 3 yaşımdan beri bir insanın dünyada başarabileceği her ne varsa kesinlikle onu benim de başaracağıma hiçbir zaman şüphesi olmayan ve buna beni iman ettiren babam bütün eylemlerimin mimarıdır. Kesinlikle.
Amcamızı da tebrik ediyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi ben söz vermişim, çay borcum var. Çay borcumu kendisine ödeyeceğim.
Allah razı olsun cümlenizden. Cümlenizden Rabbim razı olsun. Sizlerden nasip eylesin.
Amin.
Buyurunuz, arkaya davet ediyoruz.